Merhabalar. Bugün yine Benetton'un Print koleksiyonuna ait bir modeli tanıtacağım, anlatacağım size. Model gördüğünüz gibi gayet sade ve spor bir dizaynı var modelin. Çok da kullanışlı. Derli toplu sayılabilecek bir ebatta, orta boy tabir edebileceğimiz bir ebatta. Kapaklı bir çanta, kapaklı ve fermuarlı. Yani kapaktan sonra içine direkt ulaşmıyoruz. Yine emniyet açısından bunu söylüyorum. Yine fermuarlı bir bölmesi de var ki bu şuradaki bakın dili yardımıyla ağız kısmında geniş bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İç kısmında fermuarlı bir cebi daha var. Oldukça da kullanışlı bir çanta. Tam anlamıyla bir postback. Neden bunu söylüyorum? Genelde bu tarzda çantaların alt kısmını biraz geniş yapıyorlar. Kullanışı, daha doğrusu görüntüsü hoş durmuyor. Yani çantayı çapraz asıyorsunuz ama dışta tabanı geniş çantalar ve dışa doğru çok savruluyor ve bütünlük açısından çok hoş durmuyor. Bu çanta öyle değil. Bu çanta malzemenin de nispeten yumuşaklığıyla beraber vücudunuza daha uyumlu bir çanta. Size hacim de sağlıyor bu anlamda. Görüntünün dışında. Arka kısmında da bir fermuarlı bir gözü var bu arada. Yani hiç içiyle uğraşmadan elinizin altında olmasını istediğiniz detaylar için çok kullanışlı bir çanta. Şu kapak kısmındaki fermuarı görmüşsünüzdür. Bu aksesuar değil. Burası da cep. O kısmın da dibe kadar, yani şu alt taban kısmına kadar devam eden bir göz ki bu hem arkadaki fermuarlı cepten hem ana bölmesinden bağımsız. Yani bunu da ayrı olarak düşünebilirsiniz. Fermuarlı bu şekilde de kapatıyoruz. Şuradan da mıknatısları var. Mıknatıs da kapağı sabitliyor. Duruşu da estetiğini de bozmuyor. Askısı ayarlanabilir bir askısı var. Şu iki yandaki tokaları yardımıyla askı uzunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu neredeyse en kısa hali. Çapraz ya da direkt omuz çantası olarak da kullanabilirsiniz. Askının belli bir kısmı kolon yapılmış ki çantanın spor görüntüsüne uyumlu bir malzeme kullanılmış. Kolon askının üzerinde de marka kendi ismini de baskılamış. Gayet güzel, hoş, sade ama kullanışlı bir çanta. Benetton'un birçok renk seçeneği de var. Seçmeniz de bu anlamda biraz zor olacak. Yaz kış kullanabilirsiniz. Malzeme çok uygun. Yağmurdan sudan etkilenmiyor çünkü. Bakımı da çok pratik. Yani açık renkleri tercih ettiğinizde tereddüt yaşayabilirsiniz ama bunu hafif nemli kimyevi madde içermeyen temizlik malzemeleriyle sabun gibi bakımını yaptığınızda kirden lekeden eser kalmayacaktır. Dikkat etmeniz tabii burada gereken bir husus da leke verebilecek malzemelerle, kök boyası içeren, kimyevi malzeme içeren tekstil ürünleriyle de çok açık renkler özellikle temas ettirmemeniz gerekli. Sadece bu çantanın üzerinde değil, genelde açık çantalar için de geçerli olan bu ipucunu da bu arada vermiş olayım.
2 gün içerisinde kargo ediyoruz eğer sipariş ederseniz. Ki bunları değil tabii. Bunlar showroom'umuzda sergilediğimiz birçok insanın el sürdüğü ürünler. Sizin için hiç açılmamış paketlerden son bir kez tabii açıyoruz. Neden? Fermuarını, askısını ve benzeri detayları kontrol ediyoruz ki son aşamada gözden kaçan çünkü problemler olabilir. Bazen ender de olsa oluyor. Bu kontrolleri yapıp öyle paketliyoruz. Garanti belgesini, saklama torbasını, faturasını, bu tür detayları da paketin içerisine yerleştirip adresinize kargo ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.